Abla? Neredeydin? Neler oldu haberim bile yok.
Ne oldu?
Mahir abi hastaneden kaçmış. Bütün polisler onu arıyormuş.
Ha. Demek ondan Erdal abinin arabası orada bir yerde.
Abla ne duruyorsun? Hadi gidelim. Yürü.
Hakkın yok bu kadar da abi ya. Ne biliyorsan anlatacaksın.
Rahat bırak adamcağızı Orhan, bir şey bilmiyorum diyor işte.
Abimi görürsen ona da söyle. Bu işin içinde artık ben de varım.
Affedersiniz. Mahir abi merak ettik de bir haber var mı? Yok Nurten.
Hadi, hadi kızlar. Sofrayı hazırlayalım. Yemek yiyelim hep beraber. Dünden beri kimsenin kursağına bir şey girmedi zaten.
Hadi Songül gel.
Ayten, kızım. İyi misin? Yüzün kireç gibi.
İyiyim. İyiyim anne.
Nurten, kapıya bak bakayım kimmiş?
İyi günler. Nurten değil mi? Savcı Turgut Akın. Polis arkadaşlar dün gelmiş, yardımcı olunmamış. Ben Mahir'i daha yürekli sanırdım. Ailesinin arkasına saklanınca şaşırdım doğrusu.
Kimsenin bir yere saklandığı yok. Abim nerede biz de bilmiyoruz.
Öyle mi? Bir de tek tek soralım. Belki aranızdan hatırlayan çıkar. Bindirin arabalara.
Turgut Bey, İlknur Hanım'ın küçük çocuğu var. Üstelik hamile. Karakola götürmezseniz, ne soracaksanız burada sorsanız.
Avukat bey, endişe buyurmayın. Hepsine özel davranacağım. Siz hanımefendi, siz önden buyurun.
Ayten, ne oldu kızım? Babaanne.
Bayılan hanım kalsın, diğerlerini alın.
Buyurun, arabalar kapıda. Tamam kardeşim bırak, kaçmayacağız.
Tabii tabii, abin de öyle demişti. Hiçbirinize güvenim kalmadı. Hamurunuza işlemiş sizin çakallık.
Orhan! Orhan sakın, sakın.
Hadi buyurun. Siz de geliyorsunuz.
Ayılmasını bekleseydik bari. Bir şey olursa vebali sizin boynunuza olur.
Bir şey olmaz hanımefendiciğim. Kardeşi bakar. Siz buyurun.
Az sakin olun kardeşim. Ahıra sığır sokmuyorsunuz değil mi?
Anlaşıldı anlaşıldı. Sen bu kafayla gidersen abinle babanla aynı koğuşta yatarsın.
Buna ne gerek vardı savcı bey? Yakışık aldı mı şimdi bu?
Bunu sabıkalı bir adamla evlenmeden önce düşünecektiniz hanımefendi. Ne demişler? Candır çıkmaz, huydur geçmez.
La havle ve la kuvvete.
Hadi, hadi.
Orhan aldı.
Ne oluyor burada?
Ne oluyor memur bey? Kime ne yapmışlar?
Mahir Kara'yı saklıyorlar.
Bu mu sizin Mahir'i bulma yolunuz?
Biraz daha konuşursan seni de götüreceğiz.
Götürmezseniz hatırı kalır. Komşularımızı yalnız bırakmayacağız.
Hadi cancağızım, hadi işinize, hadi. Bir de sizle mi uğraşacağım, hadi.
Hata ediyorsunuz. Bu insanlar hep iyi insanlar.
Suçluları cezalandıracağınıza iyilere eziyet ediyorsunuz.
Bunu da alın.
Bırak kardeşim, hiçbir yere götüremezsin.
Sana mı soracağız lan? Bu mudur adaletin savcı bey? Bu mudur senin adaletin?
İsmet!
Baskını ezmek midir adalet?
İsmet! Sakin olun.
Nasıl sakin olalım abi?
Sakin.